Selamlar millet, ben Yoian. Bu videoda yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine birazcık mist atacağız. Birazcık daha fazla olabilir. Çünkü bol bol kavga ediyoruz. Şu anki rakibimiz Deathgivers. Deathgivers'a karşı çok fazla win aldık biliyorsunuz. Deathgivers'lara ölmüyoruz genelde. Ya gördüğünüz gibi adam bana vursa da damage yemiyorum. Kalkanım ve omletim sayesinde. Hıp hızlı bir şekilde kesiyoruz adamı. Parasını aldık. Bu arada beyler, ara sıra yayın açıyorum. Bu yayınları hem DC'den hem de YouTube'un topluluk kısmından paylaşıyorum. Gelip aramıza katılabilirsin. Genel olarak Corrupted veya Mist satıyoruz. Haberiniz olsun. Şimdi Deps'e geçtik. Deps'e arkadaş Healer aldı. Ben de gittim Hellspawn aldım. Hellspawn alma sebebim hem keyifli hem de DPS olarak güzel damage atıyor Healer'ın yanında. Yani özel bir sebebi yok. Sadece keyif için aldım. Burada elemanların ikisini de kestik. GG VP. Şimdi tam bir tane adamı kovalıyorduk. Arkada benim healer'ı dövüyormuş diğer takım. Ben de bu adamı bırakıp hemen arkaya döneceğim. Adamların IP'si benden daha fazla. Benim spam olmadığı için bir de tier'ım da çok yüksek değil. 100 IP falan düşüyorum bu adamlardan ben. Damage'im yetmez diye düşündüm ama bir şekilde savaşıyoruz. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Bende spec olmadığı için hem Q skill'imin son skill'i açık değil. Hem de pasif olarak düz vuruşumu hızlandıran skill de açık değil pasif. Yani hiçbir şeyim açık değil. Biraz zorlanıyorum o yüzden. Bu arada yayınlara gelip destek veren arkadaşlara teşekkürler. İlk yayında ortalama 15 izleyicimiz vardı. İkinci yayında ise ortalama 30 izleyicimiz vardı. Gelen herkese teşekkürler. Beraber takıldık.
Bu seferki rakibimiz 6-3 FlameWalker. Kendisinin IP'si bizden 100 IP fazla. Ama denemekten zarar gelmez dedim çünkü adamın seti 6 M'lik. Ve de adamın yan eli Miss Collar olduğu için benim damage'im ve defansım aslında adama göre daha fazla. IP'si benden yüksek olmasına rağmen. Hem skill'lerini kaçırdı hem de şu anda ben adamın iki katı canına sahibim neredeyse. Ve skill'lerini de dodge'ladığım için çok da canım inmedi neredeyse. Herifin tier'ı yüksek olmasına rağmen bizden dayak yedi. Son vuruşumuzu da yaptık. GG VP. Kötü bir şey oldu. Adamın zırhı kırıldı. Ama sağlık olsun. Para paradır. Sırf zırhı zaten 2.5 M adamın. O biraz kötü oldu. Bu seferki rakibimiz Carving. Kendisi W skillini benim zırhımı bozmaya almış. Yani adama karşı zırh atmam pek de mümkün değil. Üstüne üstlük E'mi dodge'ladı. Arkadaş gayet güzel oynuyor. Ben de kite atmaya çalışıyorum. Tek avantajım adamın ayakkabısı Demon Boots olduğu için düşük stack'te çok da hızlı değil. Yani orada birazcık kite kite vurdum. Ama gördüğünüz gibi yine herif bana yetişebiliyor. Bir de bende Smuggler Cape yok. Adam iki tane pot basıyor, ben bir tane basıyorum. Yani bayağı bir yakın savaştı aslında. Zırhımı bozuyor burada ama bir şey değişmiyor tabii. Kestik. Buradan da paramızı alıyoruz. Bu seferki rakibimiz 5-3-1 Deathgivers. Kendisi attan düşürmemi bekliyor. Ben de sıkıntı yok diyerekten attan düşürdüm. Q skill'imi taramalıya aldım Deathgivers'ı bıçaklamada oynadığı için. Dümdüz brawlarız birbirimizi de. Zaten gördüğünüz gibi direkt girer girmez adamı bayıltıyorum ben. Yani Mercenary'den çektiği canı adama da aynısını geri vuruyorum. Sifon da basıyor üstüne ama bu saatten sonra biliyorsunuz çok da bir yapabilecek bir şey yok adamın. Kaçmaya çalışıyor ama nafile. Ayakkabımız Ruel.
Ve işini bitiriyoruz. Buradan da 1.5 M civarı para alıyoruz. Setin parasının 10 katını falan çıkarttım bu arada ben savaşlardan. Bu seferki rakibimiz 5-3 Deathgivers, kendisi sifonlu. Bu da aynı şekilde attan düşürmemi bekliyor. Ve savaşacağız şimdi. Güzel bir W atıyor ama yine yapacak bir şey yok adamın. Her vuruşumuz adeta bir gülle gibi damage atıyor. Ve adamı çok rahat bir şekilde kesiyoruz. Ama ben öldüremeden gidip suicide atıyor. Sırf kill fame bende kalmasın diye yapıyor bunu. Tam bir neyse. Terbiyesizlik yapıyor kısacası. Kill fame vermemek için suicide. Bu seferki rakibimiz 6-2 Dual Sword 1450 IP. Dual Sword'lar biraz tehlikeli eğer W'sünü interrupt alırsa. Ama bu adam interrupt almıyor, o yüzden çok da zorlanacağımı düşünmüyorum savaşırken. Bilerek 3 stack Q kasıyorum hayvandan. Sonra da adama stackli bir şekilde Q atıyorum. Maksimum damage'i vurabilmek için. Ondan sonra dümdüz brawlasak bile biz kazanıyoruz gördüğünüz gibi. Ama skill'leri tutturman lazım tabi. Tam bununla savaşırken iki tane rat geldi. Ulan bu Duomist'te ne zaman 1v1 atmaya çıksam sürekli bir rat takımım beni buluyor. Geliyor işte saldırıyorlar falan. Neyse baktım bu rat arkada tek başına kaldı. Gideyim keseyim dedim bari, yani boş boş geziyor arkada. Bunu kesiyoruz şimdi. Görünmez şekilde adama iki tane Q tutturuyoruz. Son Q tutmuyor ama yine kaçamıyor bizden. Bu seferki rakibimiz yine aynı adam. Daha deminki savaş bitmediği için tekrarlıyoruz.
Bu sefer başlangıcı güzel yapıyor. Ama yine işte dediğim gibi Brawl'u benim kadar güçlü değil herifin. Defansımız çok fazla. Üstüne E-skill'ini kaçırdı sonunu gördüğünüz gibi. Değdirse de bir şey değişmeyecekti evet ama yine biraz vurdu. Şu an ben full canım, adam %20 can. Bundan sonra kovalamaca başlıyor zaten, yakalıyoruz dedim. Kankalar iki tane healer sopası. Toplamda 3.5 M alıyorum. İkisinde de mob fame var. Bence gayet güzellerdi. O yüzden 3.5 M mantıklıydı. Aldım. Arkadaşa da teşekkürler. Kendisi Türktü satan kişi. Daha sonra Mist'e geri döndük. Bu seferki rakibimiz bizden hayli hayli yüksek IP olan bir 7-3 Wildfire. Bununla ne savaşacaksın derseniz, ya Wildfire'ın E'sini kaçırdıktan sonra çok da ki beni kesebileceğini düşünmedim. O yüzden sifon basar denerim diye düşündüm. Ve deniyoruz. Gördüğünüz gibi adamın E'sini dodge'lasam bile dümdüz Q atarak beni kesebiliyor. Ya burada aslında direkt düşündüm. Ulan savaşmasam mı falan diye ama beni yakalayamayacağını biliyorum. O yüzden deniyorum, yani rahatsızlık veriyorum birazcık. Denemekten zarar gelmez diye. Burada sifon basıp adama daldım. Adam da sifon bastı. Ya zaten 7-3'sün, bana sifon basıyorsun. IP'si o kadar yüksek oldu ki. Hani benden ne damage yiyor, ne hiçbir şey yapabiliyorum. Hani sıfır. Adamın her vurduğu zaten tek atıyor. Burada tamamen dedim hani salsam mı? Salsam mı? Ama diyorum içimden sifon bastım, dur biraz daha deneyeyim falan. İşte ortalık karıştı bir anda. Herifin daha E'sini bir kere bile yemedim ama full ben kaybediyorum savaşları. IP Diffusion'la. Daha sonra ratlar geldi diye resetledik. Şimdi tekrardan savaşacağız.
Ya bu Wildfire'a sifon bastığı için çok gıcık olmuşum, tamam mı burada? Hani zaten IP'nin yüksek, niye sifon basıyorsun diyor. İçimden diyorum, adama demiyorum. Bu yüzden arkada iki tane rat gelecek şimdi, tamam mı? Ben onları görmeme rağmen savaşı devam ediyorum. Normalde devam etmem asla. Çünkü benim de ölme ihtimalim olduğu için. Ama ratları görmeme rağmen kaçmıyorum. Çünkü sifon bastı, gıcıkım o an, tamam mı? Discord'da diyorum zaten ben bunu öldürteceğim falan diye. Arkadaşlara diyordum. Kovalamaya devam ettim. Adam burada zaten bana geri dönüş yapmaya çalıştı. Ama arkadan one shot'lar geldi. Sonra aklıma şöyle bir fikir geldi. Ulan one shot'lar bari bunu kessin de ben gideyim loot'ları alıp kaçarım falan diye düşündüm anlık. Niye öyle bir şey düşündüm ben de bilmiyorum, açgözlülük. İçeri girer girmez yaptığım hatanın farkına <laughs> vardım ve kaçmaya başladım. Herif şurada potunu düzgün atsa benim ayakkabım bozulacak ve ölecektim. Neyse ki adamlar hata yaptığı için benim hatam göz ardı edildi ve kaçabildim.
Tamam, go.
Şimdi agalarla sandık açıyoruz.
Bir M aldım ben de, okey. Yeter. T4'e göre güzel.
Avarot'ta farm yapıyorduk. Mis gibi cebimize para girdi ve fame girdi.
Pes.
Tekrardan aynı şekilde mavinin mavisini açtık. Buradan da bir 250k geldi.
Hı. Bir ürünleri yere atalım.
Avalon sarı sandığın Legend'ını açıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Tahminler varsa yazabilirsiniz. Hop. Toplamda mis gibisinden 4.5 M para aldık. Afiyet bal şeker. Şimdi şöyle bir Dual Sword buldum. 3M200K'ya satıyordu. Deps'te kullanabileceğimi düşünerekten satın aldım. Çünkü Deps'te Ability ile HP'nin %20'si mi ne etkiliyor ama Mob Fame'in %100'ünü etkiliyor. Yani 22 Mob Fame, 80 HP, 3 damage gibi bir şey oluyor. Gayet güzel olduğunu düşündüm, Deps'te kullanmak için aldım. Burada da bir Deathgivers'la savaşıyoruz. Kendisi savaşı gayet güzel başladı ve korkuttu beni açıkçası. Dedim herhalde ilk Deathgivers ölümümüzü bu adama karşı yapacağız. Çünkü herif gerçekten iyi oynadı burayı.
Burada benim undead'im patlıyor. Undead'im olmasa adam beni %100 keser bu arada. Undead'im patladığı için rahat bir şekilde kesiyoruz. GG VP. Bu arada gördüğünüz gibi kestiğimiz adamların hepsinin fame'i var yani. Böyle yeni oyuncu falan kesmiyoruz. Zaten kestiğim adamların ismini belki biliyorsunuzdur. Siz de Amasya Gari'yi falan. Mist'te görmüşsünüzdür belki. Bu seferki rakibimiz bir yumruk. Kendisi Avalon Fist oynuyor. Bakalım nasıl gidecek. Ve sifon bastığını da belirtelim. Bu seferki rakibimiz 5-3 Sky Strider. Yeni silahtan olan. Kendisi sifon basmış. Arkadaşımız Türk bu arada. YouTube'a selam söyledi chatte gördüğünüz gibi. Sana da selamlar dostum. Eline sağlık savaş için. Şimdi direkt olarak adamın W'sunu kullandığı an E ile içeri giriyorum. Bunun sayesinde adamı kovalamama gerek kalmadan bütün damage'imi verebildim aslında. Hata yaptı orada.
Okçuyu şu şekilde baitledim. Ben zırhımı bastığımda adam Assassin ceketten çıkıp kafalık atacağını biliyordum. Çok fazla can doldurmamamı istediği için. Ama bu ona karşı yaptığım bir baitti. Hızlıca Assassin ceketten çıksın da keseyim diye. Arkadaş bunu yedi ve onun sayesinde yetişebildim adama. Ama bayağı bir kovalattı kendisini. Birazcık yordu yani. Daha sonra da adamı kestik zaten. GG VP. Daha sonra artık Mist işim bitti. Gittim Gather'ımı T4'e çıkartmaya çalıştım. Miner'ımı. Bunun sebebi biliyorsunuz Miner Boots'un sağladığı avantajları kullanmak istiyorum ama kullanamıyorum T4'üm açık olmadığı için. Gittim T3'e kadar açtım. Daha sonra T3'ü %19'a falan getirdim. Yani biraz uğraştım. Daha sonra da markete geçip kitap alaraktan T4'e geçtim. Son olarak bu kısım var. Daha sonra da video bitiyor arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi Kick yayınlarına katılabilirsiniz. Abonelikleri de açtım. Eğer bana destek olmak istersen ister Kick'te abonelik olarak yardımcı olabilirsin. İstersen de insanlara çekiliş yapabilmem için bana destek sağlayabilirsin item olarak. Ama hiçbiri zorunlu değil. Sadece desteklemek isteyen arkadaşlarımız varsa diye söylüyorum. En son işte topladığım her şeyi refine yaptım. Sonra da marketten kitap aldık.
See you later. Welcome, friend. Got everything? Don't be shy. Come again.